Yiğit arkadaşlar, size bir grup göstereceğim arkadaşlar. O grupların ikisine de katılırsanız arkadaşlar çok sevinirim. İlk grubumuzu gösterelim. Arkadaşlar benim grubum var. Bir grup. Önce benim grubum. Gecelerinoo yeni kulüp açacağım arkadaşlar. O kulüp daha iyi olacak buna göre. Bu kulüp çalındı. Ama siz katılın. Oradan ben yeni kulübün linkini paylaşacağım zaten. Oradan da direkt katılabilirsiniz. İlk kulübümüz açar. Member. Ben member'ım çalındığı için. Bu kulüp arkadaşlar. Bu kulübe katılırsanız seviniriz. İkinci kulüp. İkinci kulüp siyah sancak arkadaşlar. Buna da katılırsanız çok sevinirim. Bu kulübe de adam çağırıyoruz. Çekiliş var burada da. Ya burada da çekiliş var. Sonra arkadaşlar size bir kulüp daha göstereceğim. Şimdi göstereyim, biraz aşağıda kaldı o kulüpte. Kardeşler team, lütfen bu kulübe katılın. Ya bu kulübe de katılırsanız çok seviniriz. Bu kulüpte bayağı yüz Robux çekilişi yapacak. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Buradan hepinize bye bye.